Bende sevilecek ne buluyorsun? Merak ediyorum. Neyim hoşuna gidiyor?
Ne duymak istiyorsun?
Öpeyim de geçsin mi? Acıyor mu çok kesilen yer? Bilirim ah ne hüzündür, terim tuzundur.
Bana karşı ne hissediyorsun bilmek istiyorum.
Bir izin ver. Tanıdım yarandan, aynı silahtı beni vuran.
Bazen çok acımasız oluyorsun.
Affettim vurulurken, o daha fazla öldü benden.
Kimseyi sevemeyecek kadar yaralı olduğunuzu düşünüyordum.
Belki de aşk lazım değildir.
Siz beni sevemiyormuşsunuz.
Sıcacık bir el yeter, kimse ölmez aşktan, aşktan. Öyle gelir, öyle gelir.
İşte bu. Bana haddimi bildiriyorsun. Bu yüzden istiyorum seni etrafımda.
Ben sana bir dal olurum, sen arı ol, ben bal olurum.
Doğum gününüz kutlu olsun. İyi ki varsınız.
Benim sende yüreğim var, bir bakarsın yar olurum. Tanıdım duruşundan, güçlendirir ya öldürmeyen ve içini dışına bir daha
Sevmek değil seninkisi. İhtiyaç duymak.
Bana karşı olan hislerinizle başa çıkamadığınız için böyle davranıyorsunuz.
da hiç bildirmeyen. Belki de aşk lazım değildir. Sıcacık bir el yeter, kimse ölmez aşktan, aşktan.
Benim için ne ifade ettiğini bilmenizi istiyorum.
Öyle gelir, öyle gelir.
Çünkü aşırı derecede güzelsin.
Bizim halimiz normal değil. Acayip.
Ne olsun, uyar bana. Severim acayip.
İyi misiniz?
Müthişim.
Belki de aşk Lazım değildir. Sıcacık bir el yeter, kimse ölmez aşktan aşktan. Öyle gelir, öyle gelir.